Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine evimdeyim ve PlayStation'da devam ediyor. Yanlışlıkla oyuna demiştim, çıktım. Fall Guys'a devam ediyoruz. Fall Guys'ta cidden çok güzel eğleniyorum ben de arkadaşlar. Size yine son attı Fall Guys videosu elli like geçmiş. Sizin de beğenilerinizle benim de zevkimle Fall Guys devam edecek arkadaşlar. Ve bakın sosis adam aldım. Bence oyunun en iyi kostümü, yani en iyi skin'i ve en iyi skinlerinden biri. Alttaki rengim de şöyle mavili siyahlı çok güzel bir şey ama sosis adam be. Bakın çok güzel değil mi yani? Arkadaşlar ekmek altında sosis gayet güzel sosis adam. Bu arada bu kupa yolundan alınıyor. Şuradan on dokuzuncu kademeye gelince alabiliyorsunuz. Ben de sosis adamı aldım ve bugün inşallah sosis adamla birinci olacağız. Bakın e, şuradan bayağı bir kostümünü aldım. Papağan aldım mesela yenilerden. Nasıl dinozor aldım. Şu var falan ama biz sosis adamla oynayacağız. En güzelinden bir sosis adam. Yine e, bir önce bir sonraki videoda neyle oynayayım yorumlara yazın. E, dediğim gibi arkadaşlar bu videoda güzel bir like atmayı unutmayın. Yine elli like geçerse Fall Guys devam edecek ve hala hiç birinci olamadım. O arada ben play diyeyim. Hala hiç birinci olamadım. Ama olmak istiyorum artık. İnşallah oluruz. Hala hiç birinci olmadım arkadaşlar maalesef. Ben hep videolarda gördüm artık bütün izlediğim YouTube'da Ümit abi yani Ümidi, Yunus Altunsof falan hepsi birinci olmuş. Ben de artık birinci olmak istiyorum arkadaşlar. Umarım. Daha önce hiç olamadım. Ama olmak istiyorum. Hiç olamadım. Ağlayacağım maalesef. Çok çok güzel arkadaşlar. Belki de birinci olunması en zor oyun Fall Guys ama bugün olacağız inşallah. Hadi bakalım o zaman ilk parkurumuzu bulsun gelelim. Ve arkadaşlar en sevdiğim parkurlardan biri olan The Willy Geek geldi. Hadi bakalım. Çok seviyorum ben bu parkuru. yüzde doksan beşinde geçiyorum zaten. Hem kolay hem de eğlenceli bir parkur. Artık alıştık. Başlarda zor geliyordu. Yine çok büyük konuşmayalım ama zaten ilk turda geldi. Büyük ihtimalle geçeceğiz. Hadi bakalım, hiç birinci olmadım dediğim. Ama olmak istiyorum. Hiç olamadım. İnşallah bu videoda olacağız. Olamadım. Ve arkadaşlar bakın ben orta sıralardayım. Şöyle sosis adam benim şurada gibi bir kez gösteriyorum. Sonra oyun içinde bir daha gösteriyorum. Üstünde beyaz üçgen de var zaten. Sosis adam. Hadi bakalım. Çok önden gitmeye gerek yok burada zaten. Sonra vuruyorlar. Ee, düşebiliyorsun. Hop. Tamam. Hop. Tamam. Hop. Tamam. Hop. Şu an sosis adam benim. Görüyorsun zaten. Şu an bir tane sosis adam var. O yüzden karıştıramazsınız da. Ay çarptım ama iyi düşmedim tam. Hop. Hop. İyi, çok iyi geçtim buradan da. Buradan da çok iyi geçtim abi. Bu, bu parkuru oynuyorum ya. O, o geçsin tamam. Buradan da hiç çarpmadan geçtik. Abi burayı tekte geçeyim ne olur bak. Lütfen burayı tekte geçeyim abi. Tekte geçtim vallahi. Ve yapıyoruz bu sporu. Şimdi şuradan da tekte geçeyim mi abi? Ah geçemedik ama olsun, hemen buradan devam edelim. Hop. Daha geçen yok zaten abi. kırk üçe girmemiz lazım. Kalk hop. Bakın arkadaşlar şurada görüyorsunuz kırk üç kişi diyor. Ay ulan onu göstereceğim diye düştüm. Olsun, sıkıntı yok. Daha geçen iki kişi var. İlklerde geçeceğiz zaten yine.
Ve evet geçiyoruz. Kaçıncı? Sekizinci mi? Durun şurada bir tavuk dansı yapacağım. Tak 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 tak. Evet, riski almadan hop geçelim. İlk tur geçtik. Qualified. Hadi bakalım. Birincilik için adım adım gidiyoruz. Hiç olmadım ama olmak istiyorum. Bunlar da geçsin oldu bakalım. İkinci parkurumuzda buluşalım. Ve arkadaşlar biraz gıcık, biraz da kolay parkur. Ortalama bir parkur. Hit parade geldi. Hadi bakalım, umarım geçeriz. İkinci turda biraz zor oluyor az kişi geçeceği için. Hadi bakalım. Sosis adam ile birlikte umarım geçeriz. Balansım kesildi. Dur dur dur. Oyun başlayacak şimdi, saçmalama. Şarjı bitti arkadaşlar. Hemen aç aç kodu aç çabuk. Açtık mı? Açtık o. Bakın buradaki sosis adam beni. Sosis adam. <laughs> Çok tatlı diyor ya. Hadi bakalım şuradan düşmeden geçeyim mi? Hadi abi. Hop. Abi kalk. O vallahi geçtim düşmeden. Yay. O zaman şu kapılarda takılmamam lazım. Tamam abi ya, burada takılmak dünyanın en saçma şeyi. Niye takılıyorum ya? Tamam abi bir daha açılsın. Dur. Abi ne yapıyorsunuz ya? Abi çok kişi geçti. Yok geçemeyeceğiz bunu. Allah bir de oraya düştük. Tamam. Gitti arkadaşlar bu tur maalesef. Kalk abi. Ya abi hep vurdu ya. Abi. Arkadaşlar bu tur olmadı ama ilk turun günahı olmaz. İkinci tura geçelim. Ve evet geçen elendiğimiz gıcık parkur Hit Parade yine geldi arkadaşlar. Umarım bu sefer geçeriz. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar Fall Guys sezon iki gelecekmiş. Bekliyorum bakalım. Ve yarın, yarın da Brawl Talk geliyor bu arada. Çok mutluyum cidden Brawl Talk için. Lacivert klasik rengimiz. Hadi bakalım. Aa yanımda bir tane daha sos adam var ama karıştırmayın arkadaşlar. Bu benim bakın. Arkamda kuyruk var. Zaten üstünde beyaz üçgen var, anlarsınız. Abi yine şuradan ben gideyim. Hop gidemedim. Olsun, sıkıntı yok. Oradan gidince uğursuz geldi zaten, elendik. Ya kaktüs adam çık önümden. Tamam abi zaten neredeyse aynı geliyoruz üstten gelenlerle burada. Bir sıkıntı yok o yüzden. Abi vurma ya. Bak burada yine çok kalabalık yapmayın abi. Sıkıntı oluyor. Bak durun sakin abi, tamam. Yine çok kalabalık yaptılar ama. Vurma vurma vurma. Hayır hayır. İyi, aşağı düşmedim ya, o önemli. Tamam. Tamam bu sefer geçeceğiz. Buraya erken girdik. Güzel. Abi ne yapıyor bu benim önümdekiler?
Şöyle en köşeden en köşeden abi. Ve hop geçtik arkadaşlar. Rahat bir şekilde geçtik iki tur diye. E bakın kırk üç kişi geçecek diyor zaten, geçtiler bile. İkinci roundda buluşalım o zaman. Ve arkadaşlar artık alıştığım bir parkur Seesaw geldi ama ikinci turda geldi. Yine bizi zorlayabilir. Çok dikkatli olmamız lazım. Seesaw hadi bakalım. Ha dediğim gibi bu arada yarın Brawl Talk geliyor. Heyecanlıyım cidden. Siz de heyecanlı mısınız yorumlara yazın Brawl Stars'çılar. Yine Fall Guys'a devam etsin yazın. otuz bir kişi çıkacak bakın üstte yazıyor. otuz bir niye? Neyse. Sosyal adam benim arkadaşlar görüyorsunuz zaten üstünde beyaz üçgen de var. Siz karıştırmayın diye hep söylüyorum ama artık anladınız. Abi bir dakika, hep aynı yere yoğunluk yapmayın, sonra düşüyoruz işte. Düştük bile. Aa yok düşmedik. Abi dur. Tamam geçtik buradan. Güzel. Ya abi niye arkadan vuruyorsunuz ya? Yok dur. Bu hata yaptım. Abi şurayı heh, biraz yukarı kalktı ama yok abi kalkmamış. Abi ya şurayı indirin, başlar mısınız ha artık? İndirin. Ben niye farklı yerden başladım lan? Bug oldu herhalde. Abi indirin artık ya. Sonunda adamlar ikinci parkura geçmiş. Geçemeyeceğiz yok abi. Yine burada takılacağız. Abi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Adamlar bitiriyor. Bizim halimize bak. Yok abi bitiremeyeceğiz. İnanmıyorum. Abi dört kişi bitirmiş. Hayır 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 ya. Neden aynı yere geliyorsunuz? Geri zekalılar. Kuş beyinliler. Benimle niye aynı yerden çıkıyorsunuz? Kuş beyinli bunlar ya. Yemin ederim kuş beyinli ya. Bak çarpma bana şerefsiz köpek. Arkadaşlar son yere geldik ama yok abi orada çok kişi var, geçemeyeceğiz. Arkadaşlar bugün bir lanet var, ikinci turlarda geçemiyoruz. Bak ya abi bu ne şimdi? Dalga mı geçiyorsun ya? Abi kalksana. Aa. Oğlum adamla şimdi bir şey diyeceğim. Şimdi mi geçiyorsun bizde? Dur abi yirmi yedi. Lütfen abi. Hayır hayır kalk. sekiz. Abi ya. Arkadaşlar bu ikinci turların bir şeyi var bugün ya. Çıldıracağım yemin ediyorum. Ama bir tur daha deneyeceğim size için, hadi bakalım. Ya arkadaşlar ilk tur hep geçiyoruz zaten, video çok uzun oluyordu. İlk tur göstermedim. İlk tur zaten yine geçtik. Bakalım ikinci turda parkurumuz ne olacak. Abi lütfen yapabildiğim kolay bir şey gelsin. Ne olur ne olur ne olur. Ne olur abi.
Ama bu Gate Crash. Ya bu da zor. Bu da zor ama geçebiliriz belki. Bakalım, deneyeceğim arkadaşlar sizler için. Pek konuşmayacağım. Konsantre olacağım çünkü birinci olmak istiyorum söylediğim gibi. İnşallah oluruz. Ama yani zor. Bakalım, ikinci turun laneti var bugün. İnşallah bu ikinci turda da kaybetmeyiz abi. Hadi bakalım. Sosis adam olarak ortada başlıyoruz yine. Haydi bakalım. Sosis. İnecek yine aşağı bu. Heyecan yapmaya gerek yok abi burada. Bu çıkacak ama bir daha inecek. Yine sıkıntı yok abi. Böyle heyecan yaparsan bu oyunda kazanamazsın. Bu şimdi inecek. Geç. Güzel. Onlar çıkacak ama bir daha inecek. Geç. Güzel. Abi ne oluyor? Niye takıldı? Hı. İnecek. İnecek. Ah, oraya takıldım ama dur. Olsun, tamam geçtim. Abi dur bir. Hı. Ve geçtik be. Bu sefer çok rahat geçtik arkadaşlar. Bakın bayağı rahat geçtik. Oo, bu sefer ikinci turu da geçtik. Üçüncü turdayız abi. Lütfen yapabildiğim bir şey gelsin. Lütfen hocam, yapabildiğim bir şey var. Kaç kişi kaldık abi? Tam bakamıyorum. yirmi dokuz. Az kaldık hadi abi. Lütfen yapabildiğim bir şey var. Lütfen kolay bir şey ver. Hadi abi. Hadi abi. Ne verdin? Lütfen abi kolay bir şey ver. Ne olur, ne olur. Ne olur. Jump Club. En sevdiğim parkurlardan biri arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Ve genelde de geçiyorum. Çok sevdiğim parkurlardan biri geldi. Jump Club. Umarım yine geçerim. Elendiğim de oluyor bayağı ama geçtiğim de oluyor. Jump Club. Seni severim Jump Club. Hadi bakalım. on iki kişi elenecek. Hadi bakalım arkadaşlar. Sakin abi. Arkadaşlar bu alttan gelen yeşil şeyden zıplamaya çalışacaksınız. Bakın. Göstereyim size için bir kere. Bakın durun biraz ileriden. Hı, bakın şöyle aynı. Ben seviyorum burayı ya. Sevdiğim bir parkur Jump Club. Güzel geldi. Sevdiğim bir parkur. Hayır hayır abi. Hayır hayır. Kalk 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 kalk. Oh. Oh, son anda kurtuldum. Takılmıştım o yeşile abi. O yeşile takılmıştım vallahi. Kötü oluyorduk. Kötü oluyorduk. O yeşile takılmıştım. Son anda kalktım. Abi geçtim mi? Oh geçtim tamam. Abi lütfen ya. Abi tamam. Lütfen elenmeyeyim abi. Hadi abi. Yes, qualified. Bunu da geçtim. Arkadaşlar finale yaklaştık be. Finale çok yaklaştık abi. Abi finale çok yaklaştık. Finalden bir önceki tur büyük ihtimalle.
Evet abi, finalden bir önceki tur. Abi ne geliyor? Arkadaşlar bu sefer çok yaklaştık yine birinciliğe. Abi ne vereceksin abi finalden bir önceki turda? Lütfen abim düzgün parkur. Tipto. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım abi. Çok şansa bağlı. Abi. Bunu da geçersek finaldeyiz. Lütfen ya. Lütfen ya. Abi kalbim küt küt atıyor şu an. İlk defa birinci olmak istiyorum. Burada başlıyorum. Abi bir deneyin gidip. Neresiymiş? Abi gidip bir deneyin bakayım. Orası değil. Aha sol taraftan geçtiler. Dur abi geçelim biz de. Abi itme ya. Hemen baştan başlamaz. Ne çirkefsin ya. Abi kimse kimseyi itmesin. Abi itmeyin. Tamam abi burası açık. Abi neresi? Aha. Qualified. Bunu da geçtim arkadaşlar, finaldeyim. Yemin ederim ki finaldeyim abi. İkinci defa finale kaldık. Abi lütfen bak çok yaklaştım birinciliğe. on kişi kaldık abi. Çok yaklaştım birinciliğe abi, finaldeyiz. Arkadaşlar birinci olsam çıldırırım da bağırırım çağırırım cidden. Abi lütfen finaldeyiz. Ne geliyor abi? Hexagon gelmesin abi. Onu yapamıyorum pek ben. Hexagon gelmesin abi. Hexagon geldi. Of abi ben bunu yapamıyorum Hexagon'u ya. Hiç yapamıyorum ben bunu. Arkadaşlar sizler için elimden geleni yapacağım. Yine finaldeyiz. Bir önceki videoda da finale kalmıştık. Hadi bakalım abi. Finaldeyiz. Hadi abi bismillah. Finaldeyiz abi. Hayır abi ya. İlk şeyden bu kadar da düşmezsin ya abi. Uyuz oluyorum böyle olmasına. Neden hemen ben düşüyorum ilk şeyden? Burayı yapamadığımı söylemiştim. Ve yapamıyorum abi. Ciddi söylüyorum, burayı yapamıyorum yani. Hiçbir türlü öğrenemedim de burayı zaten abi kimseden. Abi düşme ya. Gözünün yağını yiyeyim, düşme ya. Abi buranın çok proları var. Bu yüzden ben hayatta kazanamam burada abi. Burada şu an en üstte olan adamlar hala var. Ben ise en alttayım şu an.
Abi yürüyünce stres oluyorum. Ben zıplayacağım. Bak benim geldiğim yerleri bozmaya çalışıyorlar. Abi ya. Yine finale kadar geldik arkadaşlar. Yine çok güzel video oldu ama abi finale kadar geliyoruz. Birinciliğe bir adım kala kaybediyoruz abi. Bu olmaz ki ya. Arkadaşlar yine finale kadar geldik ama maalesef maalesef ve maalesef finalde yine olmadı abi. Çok istiyoruz birinciliği ama finale kadar geldik. Finale kadar. İnşallah artık en sonunda birinci olacağız abi. Bir, bir sonraki videoda birincilik geleceğine inanıyorum. İki turdur finale kalıyoruz. Finale ne oldu abi? Buradan bug oldu. Burada da kaldı böyle. Bir ara birinci olmamızı, olacağımıza inanıyorum. Bir sonraki videoda inşallah birincilik bizimle olacak abi. İki videodur finale kalıyoruz. Yine finaldeyiz. Birinciliğe bir adım kala. Abi cidden birinciliğe sadece bir adım kala gitti. Burada da error verdi. Ne alaka bilmiyorum. Birinciliğe bir adım kala yine alamadık. Finale kadar geldik ama hexagon'ı pek yapamıyorum ben. Neyse kendinize bakın. Görüşürüz. Yine çok yaklaştık. Bir sonraki videoda inşallah birinci olacağız. Birincilik gelecek İnşallah. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. Birinci olacağız ya inşallah. Fall Guys birincilik.